Eski sevgilinle tüm iletişim kanallarını, WhatsApp, Facebook gibi şu andan itibaren engelle. Evet, tekrar seninle beraberiz. Tekrar seninle bu videoda buluştuk ve sana teşekkür ediyorum ve aynı zamanda seni tebrik ediyorum. Neden? Çünkü sen eski sevgilini geri kazanmak, pişman etmek ve bu aşk acısından kurtulmak istiyorsun. Bunu istemem bile benim için şu anda ilk bir başarıdır. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Evet, dönelim mevzumuza. Eski sevgilinle neden iletişimini kesmen gerekiyor? Eski sevgilin seni terk ettiyse ve senden veya senden bir şekilde uzaklaştıysa bunun bir sebebi var. Bu sebep genellikle şu oluyor. Yani insan içinden bir his karşı